Venga Ronaldinho, se marcha Ronaldinho, continúa Ronaldinho, Ronaldinho.
Draft to Mia Hamm serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz bölümlerde çok güzel kadrolar kurmuştuk. Hatta ilk bölümde full kadın kadrosuyla draft'ı kazanmayı başarmıştım. Bu bölümde yine alınabilecek en iyi kartları alacağım. Challenge'ları belirli bölümlerde farklı konuklar geldiği zaman yapmaya çalışacağım. Bunu belirtmiştim. Transfer listesine gittiğimiz zaman bazı öğeleri satabildim. Real Madrid forması satılmış. Ya fiyatlar çok düşük ama transfer listesini temizlediğim zaman elimde bir miktar coin olacak. Duruma göre biterse girebileceğiz ama coin kastığımız pek söylenemez. Bugünkü draft kadrosundan ümitliyim aslında. Güzel kartlar gelebilir. Geçtiğimiz günlerde draft oynadım ve gerçekten iyi kartlar geliyordu. Bugün niye olmasın? 4-3-3, 3-5-2, 3-4-3, 4-2-3-1. Ben 4-3-3 alacağım çünkü kanatlar oluyor. Kanatlar olduğu zaman Messi Team of the Year tarzı. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Kartlar gelebiliyor diyecektim. Yani burada en mantıklı Cruyff almak. Stoichkov çok çok iyi değil tabii ki Cruyff'un yanında. Team of the Year Messi istiyorum farklılık olması açısından. Llorente geldi. Butra'yı alabiliriz aslında. Luis Diaz'ı da alabiliriz. Ya Luis Diaz'ı mı alsak? Bu kartı pek kullanmamıştım. Bana birazcık overrated geliyordu. İstatistiklerini pek yansıtmıyordu. Ama çok pahalıydı. Ama ben farklılık Butra kaç kaç? 5 zayıf ayak 4 beceri hareketi var. Yine farklı olması açısından Butra'yı alacağım. Normalde Luis Diaz'ı da denemek istiyorum. Bir sonrakini onu deneyeceğim. Hansen geldi. Rafinha geldi. Bir sonraki mevki Guimarães'i çekiyorum. Xabi Alonso'yu deneyelim. Onu da hiç denememiştim. Draft'ta bazı kartlara önyargılı olmayın. Çünkü bazı kartlar gerçekten draft'ta iyi oynayabiliyor. Gameplay farklı. Dominguez gel bakalım. Sağ beke ne geliyor? Diakate bu kartı. Reece James de var. Sanki Reece James almak daha mantıklı gibi. Reece James alacağım. Bu arada birazcık kötü geldi gibi. De Vrij seni alacağım. Ne olacağı belli olmaz. Kompany geldi. Kompany alalım. Tomori de olabilirdi. Sol bekte hoppa. Mendy. Kimyası 1. Kimyalarız biz seni ya. Ben seni kimyalayabileceğimi düşünüyorum. Kaleci Courtois. Courtois geldi ve full kimya. İşte aradığım bu kadar basit. Bazen bir oyuncu alınca öbürünü otomatikman veriyor sana. Cancelo geldi sağ beke. Cancelo'yu alalım. Kimyayı arttırıyor mu? Kimyayı düşürüyor ama ayarlarız. Hansen falan. Orta sahada ikon ihtiyacımız var. Sol beke seni aldım. Bir tane güzel orta saha ikon istiyorum. Ve gelmedi. Mkhitaryan olabilir mi? MO'su var Mkhitaryan'ın. MO'su da var. Mkhitaryan alalım. Hem De Vrij kimyası da var. Görmek istemediğim tarzda kartlar. Daha ileri de gelebilir. Kante Baba geldi. Ian Rush. İkon alalım biz. Senin MD10 olduğunu söyle bana. Ian Rush çok tercih edilmeyen kartlardan ama draftta dediğim gibi iyi olabilir. Benzema ama nerede oynatacağız? İşte nerede oynatacağız? Vini! Vini'yi hiç denememiştim. Bu kartı deneme fırsatım olacak. Süper. Vallahi bu kartı denemek istiyorum. Draft'a gelmesi iyi oldu. Ronaldinho! MO'su var mı? Bir de MO'su var. Yani bundan daha iyi olamıyor herhalde ya. Gel bakalım Ronaldinho.
M O M'de MO'su varmış. Olamaz. Oo, Vini. Abi bir dakika, Vini. Abi inanılmaz şanssızlık bu arada ya. Ulan oluyor zannettim bu arada. Team of the Year Frimpong geldi. Evet, o da kimyayı pek arttırdığı söylenemez. Oraya bir tane daha ikon. Pushkas. Ama Pushkas'ı koyarsak kimyada sıkıntılar oluyor. Ben Valverde'yi alacağım. Forvet attım iyi zaten. Şu kimyayı alalım diye. Bence doğru bir tercihti. Bellingham da geldi. Valverde mi? Oha, yok hayır, olmadığı için. Kadronun son hali bu şekilde. Valverde'nin pozisyonu MO değil de orası MOO olsaydı formasyon, Ronaldinho'yu ortaya çekip Vini'yi sol kanada atacaktık. Ama maça böyle başlayacağım. Yani bir değişiklik yapabilir miyim diye düşünüyorum ama maça geçelim. Hadi bakalım. Alisson, Ruben Dias, Petit, Pele, Bellingham. Hoppa! Bu nasıl forvet attı? Umarım iyi oynamıyordur. Eğer iyi oynuyorsa ve o iki kartı iyi kullanıyorsa geçmiş olsun. Sanki biraz ne yaptığını bilmiyor gibi rakibim. İyi savunma. Okuduk onu. Tut oyunda onu Mendy. Ronaldinho. Devam. Cruyff. Cruyff. Harika. Prime Ronaldinho. Gitti. Çok rakibim çok şeyse offside yok, hayır offside yok. Offside yok. Cruyff. Bir pas daha. Valverde atağa katıldı. Valverde. Normalde orada Vini ya da Ronaldinho'sa daha iyi olurdu. Formasyonun gazabına uğradık. Azabına mı? Azabına. Gazabına mı? Azabına mı? Xabi Alonso. Bu pası senden iyi atacak biri yok şu an bu sahada. Ronaldinho üstüne kırdı. İşte galiba bir pas daha atarsın sen ya. Ne? Girdi zannettim ha. Ne yapacağız bilmiyorum. Ronaldinho'ya versene, o bir şeyler yapar ya. Ronaldinho, Elastico. Ronaldinho. Ronaldinho bir Elastico daha. Ronaldinho açı kapalı. Ronaldinho. Yani golü Ronaldinho'ya yazıyorum ben. Hani Cruyff'a verdik ama ben diğer maçları çıkardım Hansen'i, onun yerine Vini'yi alacağım. Düşük kimya olsa da benim için yeterli. Pozisyon almayı bana öğretiyor. İnanılmaz. Böyle yapacağım. Bu tercih yapacağım. Bakalım kadroya. Castells, Maldini, Karşuay, Putellas, Ronaldinho'nun 95'i, Eusebio. Arda da var. Maşallah diyelim. Abi rakibin kadrosu bayağı iyi bu arada. Gerçekten çok iyi. Vini, seni bu yüzden oyuna aldım. Koş. Vini, sadece koşmanı istiyorum senden. Oğlum garip bir koşma animasyonu var. Bu nasıl kart? En arka Ronaldinho bomba. Aa, offside yok. Pıt. Yapma. Ronaldinho. Ronaldinho. Hadi be. En arkada bomboş biri var. Ben onu görüyorum. Ronaldinho. Kontrol. Abi çok klas bitirecekti. Verdi. Vini'yi buldu. Vini. Bir pas daha. Valverde vurdurmadılar. Cruyff'u bulduk. Güzel pas. Kurtarma. Maldini geliyordu. Prelak'ı çok güzel kullandık. Şu arka direkte Mendy vurabilir mi? Bence vurabilir. Mendy! Gizli silahım arka direk. İşte bunu yapmak istemezsin. Ronaldinho var orada. Düz koşacağım. Hayır. Uzak köşe oynatayım mı? Hayır, oynat. Tuttu Courtois. Adamsın sen. Kurtardı Courtois. Ben %100 gol zannettim. İşte hiç yapmak istemeyeceğim tarzda bir şey. Offside değil mi o? Penaltı. Penaltı. Ya atamıyormuş. Bilemiyorsun ki. Sağ yukarı koktu. Koktu. Kaçırdı. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Abi Arda C çekiyor abi, ne oluyor ya?
Döndü. Ne oluyor? Valverde neler yapıyorsun sen? Valverde çok iyi oynadık orayı. Şut da çekebilirdim ama bir şeyler oldu orada. Doğaçlama. Bir şey diyeyim sana. Fena pas da atamaz onu. Geliyoruz. Bir pas daha hadi. Vini kaçırma. Vini bunun üzerine kaçmaz bu şut. Yani görüyorsun ne güzel tiki taka yapıyoruz. Sıfır kimya olduğu için mi atamadı bilmiyorum ama bu girmeliydi. Şimdi abuk subuk gol atar bak. Vini. Ben Vini'yi biliyorum. Bak bu girer mesela. At. La Croqueta boş kaleye. Textbook. Bunları çalışıyoruz. Haaland. Ribery. Çok iyi bir kadro değil ha. Informlardan oluşuyor. Devam Ronaldinho. Üf, saçlara bak. Gittim devam. Pas vermeyeceğim Cruyff'a. Kendim vuracağım. Ronaldinho! İnanılmaz bir açı. Sol ayağıyla vurmadı. Sağ ayağıyla vurmayı tercih etti. Arkadaşlar herif beni yok etti. İyi oynadım. Umarım geçmez. Patladı mı? Tuttu. Ben tutamayacak zannettim kaleciyi. Ona Batle bugün değil. Verdi. Üstüne koştum. Abi yapma şunu ya. Bu arada inanılmaz iyi hızlandı. Bu neydi lan? Var mı? Ne dersin? Bence barajı takıldı. Ronaldinho. Ronaldinho. Aa! Devam. Butra sever bunları. Butra Gueno. Ah. Şutu çok kötü ama driblingi bu dünyadan değil lan. O neydi öyle? Dinho. Bir reverse Elsko. O topu Butra'ya vermemelisin. Oğlum Butra ne yapıyor? Butra ne yap? Bu nasıl bir dribbling Butra'daki? İkinci kırmızı mı? Kurtarma ihtimali yok bence. Hadi. Bang! Cruyff 2-0 yapıyor. Sağda Frimpong da sarıyor sağ bekten ziyade. Bu arada rakip bayağı düştü oyundan. Cruyff! Evet rakip oyundan düştü. Pas çok bariz. Uzak köşeye Butragueño. Denemek istiyordum bu şutu. Beni çok etkiledi. Bu dribbling neymiş böyle? Çok hoşuma gitti. Şimdi pas. Şimdi pas. Hayır hayır hayır. Bu sefer pas atacağım. Cruyff. Yine atamasaydı penaltı olacaktı. Rakip bayağı tilt oldu. Butra bir kez daha çocuk adam. Bu şu anda maçtan çıkma tercihin beni çok etkiledi. Finalde iki kişi var. Sanırım ilk kez oynayacağım iki kişiye karşı. Emin değilim. Bu seride ilk kez galiba ya. Pop, Nesta, Karşuai, Sava, Puşkas, Kol, Butragueño. Nasıl oynadıklarına bağlı. Attım üçgen, offside yok. La Croqueta boş kaleye. Oo, Van Dijk nereden çıktı? Kayman lazım Devray.
Vini. Cruyff'u buldu. Cruyff bir pas daha çıkar. Valverde. Valverde! Atamayacak zannettim. 65 MS mi? Beyler galiba golü yedik ya. Patla. Lan ne oluyor? Penaltı vermedi. Hayır. Hayır, penaltı şimdi verdi ya. Ya bu şans gelmez bir daha. Penaltı, onun penaltı olmama ihtimali yoktu. Abi ya çok güzel pozisyonu kaçırdık. Okudum. Orta. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Vini. O. Ya ben yok oldum. O nasıl bir driblingti? Kaçır, kaçır, kaçırmadı. Evet, sıkıntıdayız ve çok yüksek MS'im var. Ronaldinho güzel pas. Yakın direğe Cruyff ihtiyacım vardı derken neler oldu abi? Offside yoksa Butragueño offside yok. Ne alaka? Sevinç yap lan. Butro devam. Butro devam. Ronaldinho! İmzamız bizim. Yap sambayı. Survivor 2024 Edition. İhtiyacım var. Frimpong! Çek fişi. Kıvırtma season günlerini anımsatıyor bu sevinç bana. Yapma yanarız. Dinho yapma yanarız. Ronaldinho yanarız. Yapma bunu. Ronaldinho bunu yapma bize. Sen yapamazsın abi bunu. İnanılmaz. Bu Survivor 2024 Acun'la ayak voleybol oynayan Ronaldinho. Ben bunu nerede görsem tanırım. Harbi keyifliydi. Hadi iyi bir ödül ver artık ya. Yani güzel güzel paket. Daha, daha kötülerini görmüştüm. Hadi coin'e ihtiyacımız var lütfen ya. Oblak olsun abi. 84 o Dobrovka mıydı ya? Promo promo. Bir sonrakinden promo istiyorum. Amerika. Amerika kaleci. Murphy. Kimi olsun kimi? 83. 82. 83'e bile çıkamadık. Evet, videonun sonuna geldik. Ronaldinho nasıldı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Hem Survivor'a gelmişken tam da videoda bu Ronaldinho'nun gelmesi inanılmaz iyi oldu. Draft'ın bir önceki bölümünde toksik bir oyuncuyla eşleşmiştik. Onu buradan izleyebilirsiniz. Ondan bir önceki bölümde de efsane bir kadro kurmuştuk. O bölümleri izlemediyseniz buradan videolara ulaşabilirsiniz.